Konak e, Belediyesi'nin e, belediyesinden daha doğrusu Konak e, Belediye Başkanı'ndan açıklamalarla bu saate noktayı koyacağız. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı Ankara'dan İstanbul'a adalet yürüyüşünde bir an bile Kılıçdaroğlu'nun yanından ayrılmamıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Başkanı Şakir Başak, Halk T V mikrofonlarına özel açıklamaları var. Adalet yürüyüşüne değindi Başkan Başak. Ben bu yürüyüşü Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışına benzetiyorum dedi.
Genel Başkanımızın e, yürüyeceğim açıklamasından e, bir saat sonra hemen gece örgüte bir mesaj atarak e, Güven Park'a gidiyoruz deyip saat bir buçukta Basmane Meydanı'ndan elli kişilik bir grupla direktmen Güven Parkı'na gittim. İntikal ettim oraya. Arkadaşlarımızla ilk gün yürüdük. Arkadaşları yolcu ettim ve ben devam ettim. Ben bu yürüyüşü Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışına benzetiyorum. E, ben bu yürüyüşü Deniz'in Samsun'a gidişine, yürüyüşüne benzetiyorum. Ben bu yürüyüşü bir millet olma anlayışını ortaya koyacak bir kıvılcımı, kıvılcım yaktığını e, görüyorum. Bu da beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Bir baba olarak, bir yurttaş olarak, bir Atatürkçü olarak, bir vatanperver olarak bu siyasi, siyasi partiler üstü bir anlayış olduğunu düşünüyorum. Bu noktada bu toplumun buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Tabii hazırlıksızlık, yani birden oldu bu olay. E, ufak tefek sağlık sorunları yaşamadık değil, yaşadık. Ama bunların hiçbiri hiç anlam ifade etmiyor. O ruhla hiçbir şey hissetmiyorsun. Ne acı hissediyorsunuz, hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Her gün sanki yeniden başlıyormuş gibi. Bir de o gittiğimiz güzergahta insanların, her kesimden insanı görebiliyorsunuz. İşte bir millet olmanın duygularını bana yaşattı orada. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizim uzun yıllardır, bana göre son altmış yetmiş yıldır, bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra özellikle bu toplumun içerisinde fay hatları oluşturdular. Etnik anlamda, mezhepsel anlamda, kültürel anlamda, ideolojik anlamda toplumu gerçekten birbirinden ayrıştırdı ve bu toplumun sanki hiç ortak paydası yokmuş gibi bir anlayış hayat buldu toplumun içerisinde. Bu kıvılcımla, bu yürüyüşle bunun ortadan kalktığını gördüm ve bunu onun için Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koymuş olduğu o millet anlayışını, o bir araya getirebilme anlayışını bu yolda yeniden ruh bulduğunu, yeniden hayat bulduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Genel Başkan'ın ortaya koymuş olduğu siyaset üstü, partiler üstü bir eylem biçimini, adalet duygusunu ortaya koyarak hep herkesin e, ortak paydası olduğunu e, rahatlıkla gördük ve sadece adalet duygusu değil. Bu sadece sembolik anlamda herkesin ortak paydası olduğu için insanlar bir araya geldi.